Aşağıdaki reaksiyonlardan hangisi sentez tepkimesine örnektir diye sorulmuş. Hemen sırasıyla bakalım. Bu arada sentez tepkimesi neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Birden fazla madde birleşip tek bir maddeye dönüşüyorsa sentez tepkimesidir demiştik. A şıkkında kalsiyum, magnezyum sülfat. Bakın burada birden fazla madde var. Tek madde olması gerekiyor ürünler kısmında. O yüzden bunu eleyebilirsiniz. Sentez tepkimesi değildir. B şıkkında magnezyum karbonat. Bakın burada bir ayrışma söz konusu. Ayrışma olduğu zaman ne diyorduk? Analiz tepkimesi diyorduk. Yani sentezin tam tersi. Bunun e, tersini verirse magnezyum oksit ve karbondioksit birleşip magnezyum karbonat oluşur deseydi ona sentez diyebilirdik. C şıkkına bakalım şimdi. Evet, sentez tepkimesi C şıkkında. Bakın iki tane madde birleşmiş. Yeni bir madde oluşmuş. Burada katsayılar önemli değil arkadaşlar. Hani şunu diyebilirsiniz hocam iki madde var e, diye. Burada tek madde var. E, amonyak şeklinde düşüneceksiniz. Yoksa iki mol. O mol sayısını etkileyen bir durumdur. O yüzden cevabımız C şıkkı. Bir daha söylüyorum. E, iki madde birleşmiş, yeni bir madde oluşmuş. Dolayısıyla bu birleşmeden dolayı sentez tepkimesi diyebiliriz. D şıkkına baktığımız zaman bir asit baz tepkimesi, E'ye baktığımız zaman da yanma tepkimesi görmekteyiz. Dediğimiz gibi sorumuzun cevabı C olacak. Bu arada videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kanalımız sizin desteğinizle yavaş yavaş büyüyor. İnşallah çok daha iyi yerlere gelir. Bizler de sizler için çok daha fazla video paylaşımı çabası içerisinde oluruz diyelim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.